Enteresan bir hanım değil mi Cahide Hanım? Belli bir yaş almış tabii, birazcık kafası karışık gibi ama çok tatlı bir kadın. Arayalım bakalım oğlunu Ali'yi. Neden anneyi bırakmış?
Alo.
Merhaba, Ali Bey'le mi görüşüyorum?
Benim, buyurun.
Ali Bey, Ayşegül Günay ben.
Siz kimsiniz?
Bir televizyon programından arıyorum sizi. Bir Şansım Olsa programımızın ismi.
Nereden arıyorum dediniz hanımefendi?
Bir televizyon programından arıyorum. Programımızın ismi Bir Şansım Olsa.
Ya gidin Allah'ını severseniz ya.
Nasılsınız? Efendim?
Dolandırıcı mısınız nesiniz, sizle mi uğraşacağız hanımefendi ya?
Yo hayır, dolandırıcı falan değiliz.
İşim başımdan aşkın zaten.
Bakın Ali Bey, ben size bir şey söyleyeceğim. Kesinlikle dolandırıcılık herhangi bir şey yok. Şu anda hatta programımızın aracı sizin çok yakınınızda görebileceğiniz bir yerde siyah bir minibüs. Üstünde Bir Şansım Olsa logosu var. Çıkıp görebilirsiniz.
Tamam baktım hanımefendi, var bir araç var, duruyor orada, evet.
Evet, eğer bize güvenmezseniz yanınıza herhangi bir arkadaşınızı yahut ne bileyim bir tanıdığınızla alıp araca gelmenizi rica edeceğim ben sizden. Çünkü aracın içinde size ait bir emanet var. Biz onu size ulaştırmak istiyoruz Ali Bey.
Geliyorum, tamam, araca doğru geliyorum ben.
Tamam, tamam, tamam. Siz araca çıkıyorsunuz, tamam.
Çıkıyorum.
Tamam, ben sizi birazdan tekrar arayacağım Ali Bey. Teşekkür ederim.
Tamam, ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Görüşürüz. Size sağ olun.
Görüşürüz. Ali Bey'i tekrar arıyoruz.
Alo.
Ali Bey, araçtasınız sanırım.
Araca geçtim Ayşegül Hanım, evet.
Tamam.
Dediğiniz gibi yaptım, buyurun.
Çok teşekkürler. Şimdi ben size bir mesaj gönderiyorum. Hatta gönderdim telefonunuza.
Ne yapacağım bu mesajı?
Bir mesaj gelecek. Orada bir şifre olacak. O şifreyle aracın içinde bir kasa var demiştim. Gördünüz mü?
Evet, gördüm, evet, sağ olun.
Tamam, o şifreyle kasayı açabilirsiniz. Gelmiş olması lazım şifrenin, bir bakın.
Bakıyorum şimdi. Evet, gelmiş.
Evet, açabilir misiniz? Ben de telefondayım.
Tabii.
Ne var?
Şimdi bir resim var. Bir dakika.
Resim, fotoğraf.
Evet Ayşegül Hanım, fotoğraf var. Babamın fotoğrafı bu.
Babanızın fotoğrafı.
Evet. Nereden geldi elinize bu sizin? Bu annemin evindeydi normalde.
Fotoğraf annenizin evindeydi. Anneniz bize başvurdu.
Ya gidin Allah'ını severseniz ya. Hanımefendi işim var gücüm var, yapmayın lütfen ya.
Ali Bey, anneniz
Nereden geldi diyorum.
şu anda bizim yanımızda.
Olamaz Ayşegül Hanım ya. Annem evden çıkmaz ki ya. İcabında ben komşuları falan haberdar ederim kendisine. Fatma Hanım vardır mesela. Fatma Hanım'a teslim ederim kendisine. Yani yalnız onu şey yapmam yani, bırakmam, öyle söyleyeyim ben size. Nasıl olabilir ki bu?
Hani artık komşunuza mı bırakırsınız, başkasına mı bırakırsınız ki öyle yapmışsınız sanırım. Ama anneniz şu anda yalnız ve bizim yanımızda. Ben sizinle görüşmek istiyorum. Mümkün mü, gelebilir misiniz buraya benim yanıma?
Tamam annem madem ki yanınızdaysa tamam, bir yere ayırmayın annem, bir yere göndermeyin o zaman. Geliyorum Ayşegül Hanım.
Hayır, tabii ki göndermeyiz. Araç sizi benim olduğum yere getirecek. Bekliyorum Ali Bey.
Tamam Ayşegül Hanım, tamam, teşekkür ediyorum, sağ olun.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Sağ olun, görüşürüz, görüşürüz.
Sağ olun.
Bay bay.
Yani şey dedi, annemi ben hiç bırakmam. Yani bırakırsam bile herhangi bir komşumuzdan birinden haber alırım. Çok enteresan, benim kafam karıştı. Cahide Hanım beni terk edip gittiler dedi. Oğlu bambaşka bir şey söylüyor. Dur bakalım, anlayacağız. Görüşürüz.
Nasıl, ulaşabildiniz mi oğluma?
Evet, ulaştık, konuştuk.
Konuştu mu?
Evet konuştuk, oğlunuz geliyor.
Ay çok sevindim, çok.
Siz <laughs>
Ay nasıl özlemiştim onu.
İnşallah kavuşacaksınız. Siz gelininizden yana biraz böyle bir dertlendiniz ama siz gelininizi tanımıyor muydunuz oğlunuz evlenmeden? Mahalleden tanıyordunuz.
Tanıyorum, tanıyorum. Hatta ben onları davet ettim eve. Böyle yemekler hazırladım.
Evet, anlattınız, onu beğenmemiş galiba.
Beğenmedi.
Evet, biraz kabalık yapmış size.
Öyle ama olsun, onlar mutlu olsunlar da. İşte ben torunlarımı severim. Gelsinler işte. Özledim yani.
İnşallah, inşallah.
Evlat ya.
Nerede görev yapıyor oğlunuz?
Oğlum Kıbrıs'ta görev yapıyor.
Büyük oğlunuz.
Ama büyük oğlum subay Kıbrıs'ta görev yapıyor.
Kıbrıs'ta görev yapıyor. Görev yapıyor.
Orada işte bir gittiler, bir daha da gelemediler.
Herhalde yani biz oğlunuzu İstanbul'da bulduğumuz için belki de Kıbrıs'taki görevi bitti.
Görevi bittiyse olur.
Olabilir değil mi? Siz eşinizle nasıl tanıştınız? Allah rahmet eylesin.
Daha çok gençtik o zaman biz. O da gençti. Yeni daha üniformasını giymişti. Görücü usulüyle mahalleden
Mahalleden.
biz birlikte bir çay içmeye gittik önce.
Aynı mahalledeydiniz.
Tanıştık. Ben ondan hoşlandım. O da benden hoşlandı. Zaten çok yakışıklıydı. Böyle üniformasını falan giydi mi çok yakışıklı oluyordu.
Evet, anlattınız.
Çok mutluyduk biz yani. Ama evlendik, 3 gün sonra hemen görev yerine gittik. Daha sonra da Kıbrıs'a tayinimiz çıktı. Böyle bir hayatımız devam etti.
Evet. Şimdi ne diyeceksiniz oğlunuzu görünce? Ne söylemek istiyorsunuz ona?
Vallahi niye bu kadar arayı açtık diyeceğim.
Beni niye aramadın diyeceksiniz.
Tabii niye unuttun mu anneni diyeceğim.
Şimdi o aynı soruları ben de ona soracağım ama. Yani anneyi yalnız mı bıraktınız bu kadar, niye bıraktınız? Bakalım bir de ondan dinleyelim ne? Yani hani bu kadar tatlı bir hanımefendi ne yapmış olabilir de evlatları onu aramasın değil mi? Küçük oğlunuzdan zaten artık haber alamıyorsunuz yani.
Teşekkür ederim.
Eve de gelip gitmiyor diyorsunuz. Pencerenin önünde oturur da hep dediniz.
Büyük oğlum pencerenin önünde otururdu.
Yok, küçük oğlunuz için söylemiştiniz galiba.
Ha, küçük oğlum pencerenin önünde akşamdan sabaha kadar otururdu. Hiç konuşmazdı, benden de konuşmazdı.